Selam arkadaşlar. EFOOTBALL 2023'e yeni güncelleme geldi arkadaşlar. Saat 9.42. Daha oyun açılmadı ama güncellemesini yapabilirsiniz arkadaşlar. Şöyle oyuna yeni yeniliklerine baktığımız zaman yeni güncellemeyle gelenler. Yeni beceri antrenmanı, yeni uzmanlık antrenmanı eklendi arkadaşlar. Daha sonrasında oyuncu artık, yani oyuncu 500 arkadaşlar, 500 kişi toplamda takımımız olabilir. Artık 900'e kadar çıkabilecek. Bu iyi olmuş. Çok para yatıranlar falan için yani iyi olmuş. Oyuncu genel derecesi artık 100'ü aşacak. Mesela 99 Cruyff artık 102 seviyeyi falan görecek arkadaşlar. Mesela Arjantin bagetindeki Messi'de 99 basanlar 101, 102 olacak. Bu da çok iyi olmuş. Yani 100'ü geçmesi bence zaten geçmesi lazımdı. Daha sonrasında maç içinde takımın hücumunun defans düzeni değiştirme seçeneği eklendi. Bu çok iyi oldu. FIFA Mobile'de vardı arkadaşlar bu. Yani işe çok iyi yarayacak. Mesela öne geçtiğimiz zaman takımı defansa çekebiliriz. Ya da mesela takımımız 2-0, 3-0 yeniliyorsa hücuma alabiliriz takımı. Yani bu çok iyi olmuş bence. En iyi özellik bu olmuş. Maç içindeki istatistikler, oyuncu değişiklikleri, ekranları değiştirildi demiş. Bu çok fazla işime yarar mı bilmiyorum ama bu güncellemeyle birlikte ayrıca bazı başka sorunlar için düzeltmeler uygulandı. Burada gameplay değişmiş arkadaşlar. Oyun açıldıktan sonra görebilirsiniz. Bir hemen ya da siz deneme maçına girin. Görürsünüz biraz gameplay'ini değiştirmişler. Yani siz gameplay nasıl olmuş sizce yorumlara yazın. Şöyle burada 4 GB'lık boş alan gerekli güncelleme yapmamız lazım arkadaşlar. Şöyle hatta ben de güncelleyeyim bakalım. Burada yeni lisanslar, online maçlar var. Like'ınızı atmayı unutmayın arkadaşlar. Ben de hemen güncellemeye bastım. Şöyle 1 GB uygulama boyutu burada, güncelleme boyutu. Arkadaşlar video bu kadar da 5'te yeni video gelir belki de top açılma videosu. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Bay bay.